Hadi bakalım gidiyoruz. Evet çocuklar, buralara ne ekmiştik biz? Evet Ececiğim.
Patates. Patates, patlıcan, biber.
Başka? Biber. Bir de domates var. Salatalık var mıydı?
Yok, hayır.
Yok. Bu taraf maydanoz. Evet, gel bakalım böyle.
Bu arada benim kuşlar. Evet. Onları ben ben. Uğur böceği. Uğur böceği. Ne? Uğur böceği. Hem de binaya tırmanmış. Böceği var, gölgesi gözüküyor. Pide şey. Pide de oluyor. Bak bunu ben döktüm. Bak benimkinin üstünde Evet.
Burada
Bak bir orada bir bunlarda olur. Ve bunlar da benim ektiklerim. Çiğ köfte de
Evet, sen buraya koyabilirsin.
Ben
Ece buraya koyabilirsin. Evet. Hafifçe üstünü kapatın şimdi.
ama artık ben az önce Miray ve Alp Orkun da orada yapmış.
Evet, onlar yaptı bir tane. Aynen öyle.
Ya polenler var, ellemeyin. Al. Burada polenler var.
Alır mısın? Al oğlum. Bak şurada kaldı.
Benimki bitti.
Heh, aynen Beren. Aferin kızım. Evet, orası kaldı birazcık.
Aa, aa.
Okulumuzda ata tohum yetiştirmek adına böyle bir uygulamaya geçtik. Hem çocuklarımız nelerin topraktan yetiştiğini, soframıza nereden geldiğini, hem de bunların olup bittikten sonra tekrar ekilebilmesi adına nasıl tohum çıkarılması gerektiğiyle ilgili aldıkları bilgiyi uygulamalı olarak biz burada devam ettirmeye çalışıyoruz. Şu an sebzelerimizi ektik e, ve büyümelerini sabırsızlıkla bekliyor öğrencilerimiz. Neredeyse hemen hemen her gün gelip bakıyorlar. Büyüdüler mi? Ayrık otları var mı? E, çiçek açan var mı? Çok önemli bir e, konu olduğunun farkına vardılar. Bunu da yaşayarak öğrendiler.